Şimdi ikiniz de bu çiçekleri ateşe atın.
Geçin oturun hadi.
Hayır, ben iyiyim böyle.
Sayı, gidip Virat'ın yanına otur hadi.
Hayır enişte, ben iyiyim. Hayır.
Oturalım mı?
Siz de çiçek alın. Şimdi çiçekleri ateşe atın.
Patrilika.
Çiçekleri buraya koyun lütfen.
Kimse Sai'ye tek kelime etmeyecek. Onunla sadece ben konuşacağım.
Sen odana git, hazırlan gel.
Peki anne.
Sayı benim sorularımı cevaplamadan hiçbir yere gidemez.
Az önce ne dediğimi duymadın mı Virat? Benim dışımda kimse Sai ile konuşmayacak.
Onunla ben konuşacağım. Sayı benim karım. Onunla konuşmak da, ona soru sormak da benim hakkım. Ve kimsenin beni durdurmaya hakkı yok. Anlaşıldı mı?
Sai senin karın ama sen onu karın olarak görüyor musun? Çünkü eğer görseydin onu odaya kapatıp kapıyı üzerine kilitlemezdin.
Samrat, bir dakika. Ben onun kayınpederiyim. Ona bir soru sorabilirim değil mi? Sai, bu nasıl bir inat böyle? O balkondan aşağı inip hayatını riske atmana ne gerek vardı? Hem de sırf okula gitmek için yani.
Ya da bizi bırak, bari el alem ne der diye düşünseydin. Biz o balkondan aşağı indiğini görmedik. Ama komşular kör değil ya.
Seni oradan aşağı inerken gördüklerinde kim bilir ne düşünmüşlerdir?
Ne düşünecekler? Evde kapı varken acaba neden Sayı borulardan aşağı iniyor diye düşünmüşlerdir. Ve eğer Sayı balkondan aşağı iniyorsa bunun kesin geçerli bir nedeni vardır demişlerdir. Eğer başka bir seçeneği varsa insan neden hayatını riske atıp balkondan insin ki?
Yeter. Yeter yenge. Artık Sai'ye kimse tek kelime etmeyecek. Onunla sadece ben konuşacağım. Lütfen. Sai, neden böyle bir şey yaptın sen?
Sen dur Virat. Sayı hiçbir şey sormayacaksın. Sen bir polis memurusun ve çok iyi bilirsin ki hiçbir şekilde bu hareketinin seni haklı çıkarmayacağını biliyorsundur kardeşim. Sayı senin hakkında şikayetçi olabilir. Çünkü senin bu hareketin kanunlar önünde ev içi şiddet demektir. Yani aile içi şiddet ve bu bir suç. Ve bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Sen ne diyorsun Samrat? Virat karısına şiddet mi uyguladı? Onu yaraladı mı?
Evet, Virat ona fiziksel olarak zarar vermedi ve onu yaraladığına dair de hiçbir kanıt yok. Ama ona psikolojik şiddet uyguladı. Peki duygusal yaralar ne olacak yenge? Duygusal yara da bir o kadar kötü. Eğer Sayı üzgün olduğu için yanlış bir adım atsaydı, eğer kaçmak yerine yanlış bir şey yapmış olsaydı, Virat bunun sorumluluğunu alacak mıydı?
Virat, bu konuyu daha fazla uzatma çünkü sen de çok iyi biliyorsun ki bunun suçu ve günahı senin üzerine kalacak. Bu seni üzer Virat.
Sai beni daha ne kadar üzebilir ki? Sai istediğini ne zaman elde edemese beni evi terk etmekle tehdit ediyor. Sai beni tehdit etmekten başka ne yapabilir ki? Beni sürekli aynı konuyla tehdit edip duruyor.
Viru, bütün bunlar senin suçun. Niye Sayı'yı suçluyorsun hala? Sen Sayı'yı odaya kilitlemedin mi? Bunu niye yaptın? Söyle hadi. Bunu neden yaptın? Sen ne cüretle onu...
Abla, ben kimin haklı, kimin haksız olduğundan bahsetmiyorum. Ben sadece Sai'nin bunu niye yaptığını bilmek istiyorum.
Sayı, ben senden sadece bu törene katılmanı istedim. Bu ricamı neden yerine getirmedin? Neden? Ne var biliyor musun Sayı? Beni, seni o odaya kilitlemeye mecbur bırakan sendin. Bunu neden yaptın? Kendi canını bile düşünmedin mi? Sayı ya başına bir şey gelseydi?
Belki sen unutmuşsundur. Ama neticede ben köyde büyüdüm. Çocukluğumdan beri koca koca ağaçlara tırmanıyorum zaten. O balkondan aşağı inmek benim için büyük bir şey değildi. Ve bunu doğru olduğunu düşündüğüm için yaptım. Üniversiteye gitmek benim için önemliydi.
Ne kadar önemliydi? Bir gün üniversiteye gitmesen 3. Dünya Savaşı mı çıkacaktı, ne olacaktı? Hayır Sayı. Sen bunu sadece benden intikam almak için yaptın. Hep gerçekleri söylersin değil mi? Ne oldu? En azından gerçeği söyleyecek cesareti göster.
Bugün evde dua okundu Sayı. Ve annem bile duaya katıldı. Ama sen benim her işimi mahvetmek zorundasın. Benim mutluluğumu, ümidimi acıya, kedere dönüştürmek zorundasın değil mi? Bugün benim için çok özel bir gündü Sayı. Ama sen bugün bile olay çıkarmak zorundaydın.
Tanrı aşkına Patrilika! Sayı çok şey yaşadı ve bu çok ciddi bir mesele ama sen bunu anlamıyorsun.
Samrat ne?
Eğer biri onu isteği dışında odaya kilitlediyse bu bir suçtur. Kimsenin kimseyi isteği dışında bir yere kilitleme hakkı yok ve Sayı o durumda doğru olduğunu düşündüğü şeyi yaptı. Sorundan kaçmak yerine onunla yüzleşmeyi tercih etti ve bana kalırsa bunda Sayı'nın hiçbir suçu yok.
Harika, harika. Samrat, eğer bu kızın her hareketine aferin diyeceksen, onu destekleyeceksen, onu bir daha kimse kontrol altına alamayacak. Zaten kimseyi dinlemiyor. Şimdi herkesi parmağında oynatacak. Biraz üzüldüyse ne olmuş? Ha?
Şimdiye kadar kimsenin balkondan aşağı indiğini görmedim.
Ve umarım bir daha hiçbir zaman görmek zorunda kalmazsın yenge. Bugün Sayı'ya bir şey olmadığı için kendimizi şanslı saymalıyız. Şükretmeliyiz. Eğer başına bir şey gelseydi ne olurdu bilmiyorum.
Üniversiteye gitmem gerekiyordu ve bu benim için önemliydi ve o yüzden de doğru olduğunu düşündüğüm şeyi yaptım. Balkondan aşağı inmenin doğru olduğunu düşündüm ve öyle yaptım.
Ve ben de senden en az 100 defa üniversiteye gitme diye rica ettim.
<laughs> Rica ettin öyle mi? Buna rica denilemez Virat. Sen bana açık açık emir vermeye kalktın. Ve ben şimdiye kadar senin bütün emirlerine uydum. Çünkü sana saygı duyuyorum. Şimdiye kadar benden ne istediysen yaptım. Ama bugün ilk defa sana karşı çıktım Virat. Ve sen bunu kaldıramadın.
Virat, sen de Saide akıllı ve olgun insanlarsınız. İkinizin de bu konuyu aranızda konuşup çözmenizi istiyorum. Bakın, karşılıklı oturup sakince konuşursanız bütün yanlış anlamaları, bütün sorunlarınızı çözebilirsiniz. Hem yine bütün bu olaylar, bu kavgalar neden Virat?
Şimdiye kadar ben de ona aynı bu şekilde davranıyordum, evet. Her duruma sakince yaklaşıyordum. Ama artık yeter. Sevgi, huzur, anlayış, her şeyi denedim, her şeyi. Ama artık yeter.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.